Çirkin Motovlog kanalından herkese merhaba. Bugün günlerden cumartesi, müthiş bir hava var. Böyle güzel bir hava kaçırılmaz dedik. Ufak bir tura çıktık. İşten çıktım. Ufak bir tur atıp videoyu sonlandırmayı düşünüyorum. Hava güzel. Yani eksilerde olmasına rağmen güneş ısıtıyor biraz. Evet dostlar. <coughs> Yarın ekiple güzel bir tur yapmayı düşünüyoruz. Öyle bir niyetimiz var. İnşallah imkanlar doğrultusunda video çekimi yapıp sizlerle paylaşırım. En büyük endişem GoPro'nun bataryasının yetersiz gelmesi. İki batarya olmasına rağmen soğuk hava şartlarından dolayı bataryanın gücü tam yetmiyor. Ve belki de deforme olduğu için, deşarj olduğu için yetmiyor. Bakalım, imkanlar doğrultusunda bir şeyler yapmayı planlıyorum. Arkadaşlar lütfen abone değilseniz abone olmayı, videolara like atmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyelim. Bu bizim için daha bir başlangıç. Başlangıcımızı güzel yaparsak devamı da güzel olacaktır. Hiç kimsenin emeği boşa gitmesin inşallah. Hiçbir motorcu arkadaşımızın, dostlarımızın tekeri taşa değmesin inşallah. Daha önceki videomda bahsetmiştim. Van'ın Erciş ilçesinde bulunuyorum. Burada malum doğu olduğu için hava şartları biraz sıkıntı. Yazımız çok olmadığı gibi kar yağmadığı müddetçe tekerimizi çevirmeye çalışacağız.
Yani abi bekleyemedin mi yaya geçsin diye hemen kornaya basıyorsun düt diye. Evet dostlar, bugünkü sürüşümüz başta da dediğim gibi kısa olacak. Birazdan videoyu sonlandırırım. Lütfen like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizlerin desteğine gerçekten ihtiyacım var. Zaten motor süreceğimiz günler kısıtlı gibi gözüküyor. Bu süreç içerisinde ne kadar video çekersek o kadar iyi olacak. Niyetim sizleri videosuz bırakmamak. İmkanlar doğrultusunda. Burası Buzyağı. Aslında böyle bir havada gölge yerden gitmemek lazım. Çünkü buzlanmalar çok var. Dikkatli geçmek lazım bence. Evet dostlar. Bana müsaade. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle sizleri Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Abone değilseniz abone olmayı, like atmayı ihmal etmeyin lütfen. Sağlıcakla kalın.